Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bugün yanımda Mehmet Karta var ve ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle beraber My Child Lebensborn oynayacağız arkadaşlar. Bayağı drama dolu bir oyunmuş bu arada.
Bayağıdır da kanalda yoktu. Benim yoğun istek üzerime geldi çünkü ben seni özledim artık burada görmeyi.
Evet, beni kimler özledi? Ama bir şey söyleyeceğim. Şu an kanal izlenimlerinden hiç memnun değilim.
Evet, o yüzden zaten seni davet ettim.
Beni kullanmak için mi?
Belki dedim Mehmet Karta gelirse böyle bir izlenimler.
O zaman bu videoya daha şimdiden videoyu izlemeden en az yirmi bin like bekliyorum.
yirmi bin like gelirse Mehmet'le daha çok video gelir arkadaşlar.
Evet, söz.
Hızlıca videomuz başlasın.
Başlasın arkadaşlar. Bugün biri bana kötü bir söz söyledi. Benim bir... Ney? Keşke şey yanıtı olsa çünkü...
Ya hayır.
<laughs> İyi bir ebeveyn bunu olmak gerekir.
Arkadaşlar ölecek çocuk mutsuzluktan ya.
Ana, bugün kızımızın doğum günü. Doğum günü bekle kız. Bol bol balon. Kaç yıl boyunca bu çocuğa bakacağız? Aa.
Ne? Hazırsanız videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Oyuna başlıyoruz.
Bir dakika dur, şu an bir çocuk evlat ediniyoruz, farkında mısın?
Bunu yapalım mı?
Yapacağız.
Ama Klaus'u mu evlat edinelim yoksa Karin'i mi?
Evlat edin diyor. Ha, Karin.
Bence Karin'i ya.
Sizce yorumlara yazın. Bir dakika onlar seçsin.
Karin.
Yazın yazın yazın. Karin'i seçtik. Bence sizce Karin dediniz.
Evet, bin dokuz yüz elli bir yılında. Karin benim nenem herhalde.
Ya çok tatlı bir bebekmiş ama.
Evet.
Öykü kıskanacak bu arada videoyu izlerken.
Evet, doğru.
Diyecek ki siz bensiz nasıl evlat edinirsiniz? Nasıl başkasını evlat edinirsiniz?
Evet, yükleniyor. Bensiz derken. Evet, şu an Karin bizim yeni kızımız.
Karin. Karin artık kızımız eve gelmiş.
Eve gelmiş.
Hoş geldin Karin'cim. Saçların çok tatlı artık ama senin annen ben olduğuma göre saçlarını ben yapacağım. Ben ilgileneceğim.
Oyun şöyle. Karin bize bir şey söylüyor. Biz karşılığında seçenekler dahilinde cevap veriyoruz.
Hadi o zaman.
Karin diyor ki merhaba, eve geldim. Bize ne diyelim? Merhaba Liv, eğlendin mi? Selam Karin, Liv sana iyi davrandı mı? Geç oluyor, hadi sen yatmaya hazırlanalım.
Liv sana iyi davrandı mı diyelim. Ben Öykü'ye onu sorardım.
Tamam.
Evet çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Vay, demek ki en iyi arkadaşım. Orman harika, ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk.
Nasıl ağaç buldun?
Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Ya kızım hazineyle ne işin var? Sonra yağmur yağmaya başlamış. Ama yine de hazinemizi koruduk. Ne diyor bu? Zengin mi olacağız?
Sabırla dinle.
Dinleyelim. Ve sonra...
Ve sonra ve sonra.
Anlat.
Anlasana kız.
Ve sonra ağaç kütüğünün boş olduğunu öğrendik. Hazine falan yoktur zaten. Boşuna heveslendik. Troller daha sonra oraya birkaç hazine koyar. Evet evet hazine koyarlar.
Çocuk işte, çocuk haklı ya.
Evet evet. Bebek arkadaşlar. Bu yüzden sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. Öyle şeyler yapma.
Bu çok hoş. Görünüşe göre çok eğlenmişsiniz diyeceğim.
Hayır hazine aramasın. Niye öyle dedin ya?
Ama eğlenmiş çocuk.
Ya hazine arıyor kızımız ya.
Çocuğumuz eğlenmiş.
Kızımız hazine niye arıyor? Güneş neredeyse battı. Zaman bildirimleri. Mevcut zaman bildirimimizi harcayarak gün boyunca ilerleyin. Bazı eylemlerin gerçekleştirilmesi zaman alır. Zaman birimleri sol üstte gösterilir. Zaman birimi simgesine basmak zamanı bir birim ilerletir.
Sen niye bu kadar hızlı konuşuyorsun ya?
Zamanı ilerletebilirmişiz arkadaşlar. Hızlı hızlı okuyayım siz sıkılmayın diye.
Evet, zaman ilerletebiliyormuşuz.
Livia hangi doğum... Ne? Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım.
Açsın mı? Hayır, doğum gününe kadar bekler. Neden olmasın? Tabii ki açını beklemeni isterdi.
Açsın.
Bekle diyeceğim kız.
Ya.
Doğum günü bekle kız. Mahalle konseyi. Çiçekçilerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedinin sahibinin artık onu içeri tutmasını talep ediyoruz demiş. Bizim kedimiz mi? Bu da ne?
Bu da ne?
Ah.
Ah yetişkin şeyleri. P. Sevmedi. Sevmedi arkadaşlar.
Yetişkin şeyleri derken?
Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğinde zaman çok sıkıcı oluyor. Ve bana banyo sözü verdin. Duş yapmak istiyor.
Küvet banyodadır. Karin'in kıyafetlerini temizler ama bir zaman birimine mal olur.
Zamanımız gitsin zaten. Çocuğu duşa girdiriyoruz yani.
Yani. Tamam, ne yapacağız?
Ya çok tatlı. Ben yıkayayım.
Bol bol balon.
Çok tatlı. Öyküş'le de biz banyo yapıyoruz arkadaşlar. Onu da ben yıkıyorum.
Yemek vakti geldi mi?
Acıktı sanırım.
Mutfakta yiyecek bulun. Karin bir zaman birimi boyunca istediği kadar yiyebilir demiş. Hemen mutfağa gidelim.
Acıktın mı bebeğim sen? Gel bakalım. Aç ağzını. Sen yedir, sen yedir. Başka şeyler de yesin. Biraz daha alabilir miyim dedi.
Biraz daha alabilir miyim lütfen dedi.
Doymamış.
Hop. Yok sana mama.
Ya hayır.
Hop. Al hadi tamam, iyi bir ebeveyn olacağım.
Dur dur dur. Uçak geldi geldi yapsana.
Bir şey söyleyeceğim, hava karardı.
Uykusu geldi.
Esnemek artık gerçekten geç oldu. Güneş bile yatağa gitti. Evet.
Güneş bile yatağına gitti. Bunu Öykü'ye de söyleyeceğim.
Uyku vakti gelmiş. Geç oldu Karin, yatma vakti geldi. Yatmadan önce hikaye okumak ya da Karin'e okşamak rahatlığını arttıracaktır.
Hadi onu sevelim.
Hadi yatağa.
Öykü'yü de seviyoruz.
Evet.
Öykü çok kıskanacak. Öykü aşkım izliyorsan sadece oyun oynuyoruz. Lütfen kıskanmak yok, tamam mı?
Büyümüş olacağım diyor. Hemen uyuyayım ve büyüyeyim. Biz Öykü öyle söylüyoruz zaten. Uyu ki büyü. Liv doğum gününden tam üç tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım?
Ben sana daha çok...
Sen daha güzel alacaksın. Merak etme diyorum.
Evet. Ben sana bir sürü hediye alırım.
İyi bir ebeveyn bunu olmak gerektirir.
Öykü'nün doğum gününü hatırlıyorsanız çok güzel yaptık.
Yaşasın sabırsızlanıyorum.
Bir sürü hediyeler aldık.
Çok eğleneceğiz. Söz veriyorum. Her neyse artık uyu vakti, uyku vakti Karin. Neyse tamam, güzel şeyler söyleyelim çocuğa. Sevinsin. İyi geceler.
Çok tatlı. Niye gülmüyor?
Topladığınız mektuplar, belgeler ve resimler çalışma odasında bulunabilir demiş. Hemen gidelim. Mektuplar ve gazeteler zamanla birikebilir. Bir oturuşta çok sayıda okumak yalnızca bir zamana mal olur. Geri dönüşüm tesisi olma falan filan. Geç.
Hadi artık.
Geç. He.
Uyanacak bebeğimiz.
Okumamız lazımmış arkadaşlar.
Hepsini oku, hepsini oku, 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 oku. Okuduk. Tamam hadi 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 geç. Bizi Karin'e götür.
Tamam.
Haberler ol.
Haberler. Ulusal yumurta üretimi düşüyor falan filan. Ya ne yapayım abi ben ulusal yumurta üretimini ya.
Ya hadi ya.
Ne yapacağız şimdi?
Bebeğimize bakalım.
Günü bitirmeye hazır olduğunuzda Karin'in yatak odasına gidin ve ışığı kapatmak için lambaya dokunun.
Işıkları kapat, güzel uyusun.
Ana!
Bir gün geçti.
Bugün on sekiz Ağustos.
Ve sabah oldu.
Günaydın. Sen niye üzgünsün be?
Günaydın. Neden üzgün? Ya ben hep üzgünsün sen. Hadi onu mutlu edelim.
Uyandır ve banyo odasına gidin. Hızlıdır. Biraz zamana mal olmaz. Hemen banyoya gidip yüzümüzü yıkayalım Karin.
Elini yüzünü yıkayalım bence de. Yıka bakalım ellerini.
Yıka kız yüzünü.
Yıka bakalım ellerini. Çok tatlı bir kız değil mi?
Yeter.
Ben Karin'i sevdim bu arada.
Nefesi kesilerek bugün benim doğum günüm. Doğum günüm diyor bize. Ana bugün kızımızın doğum günü.
Doğum günüymüş arkadaşlar. Ona ne hediye alalım? Bugün
Bütün gece zar zor uyudum. Artık yedi yaşındayım. yedi farklı görünüyor muyum? Vay canına Karin, bu sen misin?
tam yedi yaşında.
Neredeyse seni tanıyamıyordum diyorum. Vay canına büyüdüm.
Vay canına büyüdüm demiş.
Hadi yemek yiyelim Karin.
Niye gülüyor?
Lee bana bir doğum günü mektubu göndermesi gerekiyordu demiş.
Artık mutlu.
Gidip bakabilir miyiz?
Mektup nerededir? En başta bence. Evet mektup gelmiş, mektup gelmiş.
Nerede?
O değil mi?
Hani?
Bu değil midir?
Değil.
Mektup neredesin?
Mektup yok. Mektup neredesin?
Mektup neredesin? Ya kim mektup gönderdi?
Önce bir yemek yiyelim. Biraz acıkmış gibi.
Kuturt kuturt. Nam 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 nam.
Hatta yemek değiştirebiliyoruz galiba ya.
Yumi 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 yumi. Ye bakalım.
Al bakayım şunu.
Yemek için teşekkürler diyor.
Teşekkür etmene gerek yok. Ben senin annenim.
Mektubumuzu buldum.
Mektup geldi. Bakalım kim göndermiş.
Doğum günü kutlu olsun. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın Liv. Dün bir trole dokundum.
Ne demek?
Ha, trollere dokunduğunu söylüyor. Tabii ki de gerçek değil. Liv'den bir mektup geldi. Nefesi kesilerek gerçekten bir troll görmüş diyor. Tabii ki de bu bir gerçek değil. Çocuklar troll gördüğünü söylüyor. Keşke bugün her gün Liv'le oynayabilseydim ama Jotunheim'daki teyzesini ziyarete gitti. Aa, ama hediye göndermiş.
Ya arkadaşı gitmiş.
Şimdi açabilir miyim diye soruyor.
Açalım hadi açalım.
Bu bir top.
Ne?
Topumuz var artık.
Top mu aldı?
Onunla oynayabiliriz.
Oley! Hadi o zaman. Topu Karin'e atmak için dokunun, Karin ile oynayın. Hayır şimdi olmaz deme.
Tabii ki de oynayacağım. Üzecek değilim ya onu.
Evet.
Nasıl oynayacağım?
Tutacaksın, atacaksın.
Al bakalım.
At, at, at. Oo. El oynuyoruz.
Peki şimdi ne yapıyoruz? Boş vakitler. Gününüzü nasıl geçireceğinize karar verin. dört zaman dilimine bölünmüş günde yalnız yedi zaman biriminiz var. Ev işlerini idare edin ve çocuklarla ilgilenin. Tamam. Ne yapacağım?
Benim bir tane çocuğum var şu anda oyunda. Karin.
Şey, Liv'in annesi onun için pasta yaptığını söyledi. Ben de bir tane alabilir miyim diyor.
Yesin.
Pastayı seviyormuş. Yetişkinler gibi bunun yerine lahana istemediğine emin misin? Tabii ki sana her zaman pasta yapacağım.
Hayır.
Uslu bir kız olursan belki birlikte bir tane yapabiliriz diyor.
Aynen, ben Öykü'ye öyle söylerdim. Bu arada Öykü'ye nasıl davranıyorsak şu an Karin'e öyle davranıyoruz arkadaşlar.
Dışarı çıkmak için pencereye dokunun diyor.
Hiç ayrım yok. Ne yapacağız? Acıktı sanırım. Kek yapacağız dedin ya.
Ben yanlış yaptım bile biliyor musun? Aldım yani direkt.
Kek yaptık. Karin'e kek yaptık. Akıllı olursa yapacağız demiştik.
Aldım. Bunu da aldım. Hadi gidelim evimize artık. Nasıl gidiyoruz geri evimize?
Hadi evimize gidelim, evimize gidelim. Evimize geldik. Ben üzgünüm. Su birikintisinde oynuyordum ve üstüm kirlendi. Hemen banyoya. Hemen gel bakalım buraya.
Sen mi yapacaksın? Okey.
Hemen.
İzliyorum o zaman ben.
Gömleğimin tamamı ıslak ve kirli demiş. Banyomuza gidelim.
Hemen banyoya banyoya. Aa, bir şey söyleyeceğim. Önce banyo. Yatak odasındaki dolapta karını kıyafet bu.
Kıyafetini değiştirmemiz gerekiyor. Zamana mal olabilir diyor. Tabii ki de ben kızım için her zamanı harcarım. Niye böyle söylüyor sürekli?
Evet şimdi kıyafet seçelim.
Feda olsun tüm zamanlarım sana. Güzel şeyler. Ay bunu sevdik mi ki?
Çok güzel işte. Güzel oldu.
Tamam ya, bu o kalsın. Kırmızı güzel oldu.
Daha iyi hissediyorum diyor. Bir dahaki sefere daha dikkatli ol. Bu kadar bir bazen pislenir ve sorun değil. Bence de.
Evet bence sorun değil, kirlenebilir.
Aynen. Şimdi ne yapıyoruz?
Çok iyi bir anneyim.
Pasta yapma vakti geldi mi?
Evet.
Hadi yapalım.
Demin çok istemişti.
Mutfak tezgahına gidiyoruz önce. Hemen böyle. Çok heyecanlıyım. Daha önce pasta yapmaya hiç yardım etmemiştim dedi. Yemek pişirmek kolaydır. Sadece malzemelere dokunup pişirdiğiniz ürün biraz zaman alır. Ya abi zamanımız var bizim zaten. Yeter de.
Evet. Çok tatlı. Ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim.
Çok iyi bir pasta ustası değil miyim? Bir dakikada yaptım.
Ben, ben, ben de yemek istiyorum. Hani bana niye bir tane yaptın?
Kızımız için. Yaşasın doğum günü pasta partimiz zamanı geldi diyor.
Her şey kızımız için.
Hemen yemek yemek yemesi lazım. Acıktı kız. Bu nefis çok eğlenceliydi. Pasta severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı diyor.
Ya senin yaptığın pastayı çok beğenmiş.
Bak pasta hediye aldığımızı gördü. Ne olduğunu merak ediyor.
Hadi aç.
Açsın bakalım.
Aç hadi. Bu arada birazcık hastayım, sesim kalın geliyor olabilir. Özür dilerim o yüzden.
Resim kalemleri aldık.
Öykü'ye de kalem almıştık en son.
Rica ederim Karin ve tahmin oldum. Bunları kullanabilirsin diyorum.
Okula gidecek. yedi yaşında birinci sınıfa gidiyor kızımız arkadaşlar.
Şimdi yedi yaşındaki ilk doğum günü şeyiydi ya, fotoğraf albümüne ekledi.
Hadi deneyelim.
Çizimimde renklendirmeye yardımcı olabilirsin. Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ben yardım ederim. Ben boyayayım mı? Güneşi, güneşi sarı yap. Çok güzel oldu bu arada.
Çok güzel çizdik.
Ya şuraya Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Bu çok eğlenceliydi. Yeni kalemlerimi çok sevdim. E biraz da uyanık kalabilir miyim? Doğum günü bitmesini istemiyorum diyor.
Evet, uyuma. Ya uyuma.
Bilemiyorum. Bence birinin yatağına ihtiyacı var. Uyuyabilirsin ama eğer uyursan daha hızlı büyürsün. Hayır artık yakma vakti Karin. Bak böyle diyorum. Çünkü niye? Hem uyuttum hem de gönlünü ettim.
Evet. Şu an bize küsmeden uyuyacak.
Evet. İyi geceler.
İyi geceler. Öpüyorum seni kocaman.
Bugün çok eğlenceliydi.
İyi geceler Karin.
Doğum günü güzel miydi? Evet teşekkür ederim. Çok eğlendik demiş.
Seni seviyoruz.
Keşke Liv burada olabilseydi. Liv kim ya? Çok bak tüylerim diken diken oldu. Çok üzüldüm.
Arkadaşım.
Sence daha fazla hediye alır mıyım?
Çok özlüyor.
Bekleyip görelim diyeceğim. Mutlu olsun.
Ben sana hediye alırım yarın. İstersen A V M'ye gideriz.
Evet ya keşke alabilsek. Bana ama ama yani yeter daha.
Ben okurum, ben okurum. Ama, ama şımarık bir bebek yetiştirdik işte.
Tamam sen oku. Ama hep mutsuz.
Ama hep mutsuz, evet.
Okuduk bile bu arada.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Okuduk arkadaşlar. Keşke gerçekte de böyle olsa. Bir şeye bassak ve okunsa.
Ve olsa.
Saatlerce öyküye masal okuyorum ama tabii bunu seviyorum.
Ne oldu şimdi?
Uy- uyuyor. Işığı kapat bence.
Aa değil mi? Aynen aferin kız.
Işığı kapatmamız lazım. İyi geceler ve pazar oldu. Pazartesi okula gidecek aşkım.
Kaç yıl boyunca bu çocuğa bakacağız?
Ay çok zor çocuk bakmak.
Okul salı günü başlıyor. Kesinlikle heyecanlı mısın? Sadece bir gün kaldı.
Pazartesi okul başlamıyor mu?
Aa iple çekiyorum dedi. Ve acıkmış benim kızım.
Okula gittiğini görmek istiyorum bu arada. Okula gittiğini görmek istiyorum. Aç bakalım ağzını. Aç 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 aç. Nom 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 nom.
Aç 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 aç.
Ye bakalım.
Belki yakında farklı bir yemek yiyebilecek miyiz dedi.
<gasps> Sürekli bunu yiyoruz diyor.
Aa biz işsiz miyiz?
Nasıl?
Bildiğim fakiriz galiba. Ben de yakında bir iş bulacağım. Belki o zaman daha iyi yemekler yiyebilirsin. Daha iyi yiyecekler almak için bir işe ihtiyacım var.
Senin işin yok mu?
Biliyorum harika bir iş bulacağım ve bir sürü yiyecek alacağız. Göreceksin dedi. Ama yazık ya.
Paramız yokmuş.
Başvuracak işler var. Çalışma odası gibi gazeteye bakın dedi. Hemen çalışma odasına gidelim arkadaşlar. Eski fabrikada daha fazla ihtiyacımız var diyor.
Pazartesiden cumartesiye kadar çalışılacak diyor.
Mektubu yolla. Hemen bir duş alması lazım. Pislik içinde kaldım bebeğim ya. Her zaman bir şey satın almak zorunda değilsin. Yemek bulabiliriz. Ki bu iyi. Çünkü market günleri her zaman kapalıdır. Pazar günleri kapalıymış market. Ne dedi?
Biraz dışarı çıkıp gezelim diyor sanırım.
Ama önce bir duş almamız lazım.
Önce bici bici yapsın, tertemiz olsun, sonra giyinip dışarı çıkalım ve eğlenelim.
Aa, duş aldırmıyor bana.
Bak buna tıkla, dışarı çıkmak istiyor.
İlla dışarı çıkmak istiyor. Çocuklar işte böyle aynı demek ki.
Yani hep böyleler ya. Hep gezmek istiyorlar, hep oyun oynuyor.
Nereye gidiyoruz? Ormana gidiyoruz.
Ormanda ne yapacağız?
Biraz zaman birimi harcayarak yemek falan filan. Ah bak toplanacak bir şey var.
O zaman mantar toplayalım. Mantarla ben akşam yemek yaparım.
Aa, aynen.
Krema mantar yaparım, krema mantar. Ama onun için şey de gerekiyor. Krema gerekiyor, makarna gerekiyor. Sadece mantar olmaz ki, ormandan da buluruz.
Krem mantar sadece mantardan oluşmuyor canım.
Sen mantarla bir şeyler yapıyordun ya, onu yaparsın.
Çocuk açlıktan öldü öldü.
Mantar mı yiyeceksin?
Neyse bunu yedirmeyeceğim bu sefer.
Sen mantar mı yiyeceksin? Mantar yedi arkadaşlar. Niye biz fakiriz?
Yemedi daha, yedireceğiz. Yaptık şu an.
Neden paramız yok?
Ee, gelmedi. Bir saniye bir saniye.
Git çalışsana bir yerlerde.
Mantarımız burada. Ye kız. Ölmez değil mi mantar yedirdik?
Bak böyle anlaşalım.
Zehirli değildir inşallah.
Sen git çalış, ben bebeğimize bak.
Uyumaya gidebilir miyim diyor. Ama önce duş almalısın artık, yeter.
Evet çok pis oldu ama duş almak istemiyor arkadaşlar. Duş almıyor.
Alıyor işte.
Temizleniyor mu şu an? Hayır.
Yani temizleniyor ama çok da temizlenmiyor gibi.
Neden? Hep mutsuz ya. Hep mutsuz bizim bebeğimiz.
Ya kız?
Bir türlü mutlu edemiyoruz. Onu mutlu etmek için bir şey yapmamız gerekiyor bence. Bir hediye mi alsak?
Evet, bence de uyuması gerekiyor şu an.
Uyu hadi tamam. Aklına fikir gelmiş. Para kazanmamıza yardım edebilirim. Çizimlerimi satabiliriz.
Bu harika fikir diyor. Çünkü mutlu olsun.
Ya.
Düşünüyor yani. Bana şu sevdiğim hikayeyi olur, okur musun? Yatma saati geçti.
Biraz kötü davranalım artık.
Ha, kötü insanlar mı olacağız?
Hadi biraz kötü davranalım. Hii, üzüldü. Ama zaten üzgün. Ne yaparsak yapalım mutlu olmuyor.
Bu arada çabuk geçti pazar günü, farkında mısın?
Pazartesi. Ama okul salı günüymüş biliyor musun? Yine okula gitmiyor ya.
Daha çok var. Kızım niye yemek yemiyorsun sen?
Liv geliyor, Liv geliyor. Liv bugün geri dönüyormuş.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de şöyle deneyelim o zaman. Birazcık kötü davranalım.
Evet. Artık kötü anne baba olalım biraz.
Tamam. Tamam, okey.
Hadi.
Bu güzel ama seni özleyeceğim demiş. Ne diyelim? Ben de gelsem seninle olur mu? Yetişkin bir işim olabilir.
Gelemezsin de. Evet. Önce okulda başarılı ol de.
Tamam, okulda çok başarılı olacağım. Sınıfın en iyisi olacağım diyor.
Aferin sana.
Şimdi yemek yedirmemiz lazım.
Ders çalış bol bol.
Ya kız.
Ye bakalım. Yine aynı şeyi veriyoruz.
Sana çok kötü davranacağız.
Sana artık kötü davranacağız. Bakalım bu sefer mutlu olacak mısın? Hep iyi davranıyoruz. Hep iyi davranıyoruz.
Ay yemek, bir şey söyleyeceğim.
O hep üzgün.
Yemeğimiz azaldı. Ve paramız var mı acaba?
Çalışman gerek artık.
Marketten kesinlikle bir şey almamız gerekecek biliyor musun? Tamam yedin hadi git git. Ne yapıyoruz şimdi?
Okul vakti. Yarın okul var. Bugün son eğlenme günün.
Biraz top da oynayalım.
Ona göre. Hep evde yazık çocuk top oynuyor.
Birazcık top oynuyoruz. Tamam yeter. Yeter, oynadık bitti. Şimdi eski kıyafetlerimden bazıları yakında düzeltebileceğini söylemiştin. Güzeller, onları seviyorum ama delikleri hariç delikler hoş değil. Teşekkürler. Liv oynamak çok eğlenceli. Sonra görüşürüz. Boş zamanınızda şeyler üretebilir. Onlara sonra gidin. Gidelim abi.
Eşya yapacakmışız. Hadi dikelim. Onun kıyafetlerini dikiyoruz arkadaşlar.
Yaptık galiba.
Çünkü paramız olmadığı için yenisini alamıyoruz.
Aa çok güzel oldu bu arada. Merhaba Liv, oyunumuz bitti, geri döndüm.
Liv'le görüşmüş.
Senin için bir için sakın bakalım bulabilecek misin? Nasıl?
Liv'le görüşmüş bize söylemeden.
Aa!
Bir daha bize söylemeden bir yere gitme.
Akşam oldu. Biz bütün gün terzilik yaptık biliyor musun?
Yarın.
Bildiğimizi kullanıyor.
Bak bu uyusun şimdi. Yarın okula gidecek, rahat edeceğiz. Baş başa kalacağız. O okula gidince biz de gezmeye gidelim. Ya da evde televizyon izleyelim.
Bence de biz gezemiyoruz abi. Sadece çocuk bakıyoruz.
Evet sadece çocuk bakıyoruz arkadaşlar ya. İki muhabbet edemedik, gördünüz mü? Çocuk evlat edindiğimizden beri.
Çocuk açlıktan ölecek ha.
Uyutur musun?
Yemek alsaydık keşke.
Bu arada ben nasıl bir anneyim? Her şeyi sen yapıyorsun. Ben izliyorum.
Okul nasıl olacak? Endişelenmeyi bırak, harika olacaksın. Çok eğlenceli olacak. Sadece kibar olmayı unutma. Biraz gergin görünüyorsun. Sabırsızlanıyor musun diyelim. Birazcık gerelim onu.
Umarım bir süre yeni arkadaş edinirim demiş.
Sadece uslu bir kız ol, iyi olacaksın ve dinle, sana kötü biri olsa onları görmezden gel. Şöyle yapalım. Çok da kötü bir şey yok. Bu arada korku sesi geldi.
Nasıl?
Bilmiyorum. Artık çok geç. Karin diyelim. Evet.
Yazık ama.
Yeter. Yeter, ben seninle mi uğraşacağım her gün?
Ama her gece. Okul günü!
Hmm.
Günaydın Karin. Okula gidiyoruz. Hazırlan.
Evet. Şöyle bir durum var ama.
Bugün büyük gün.
Bir saniye. Şu an bir şey fark ettim. Bu doğru, çok hızlı büyüyorsun. Bir saniye abi. Şimdi dur ama artık oldukça büyüğüm. Tabii tabii. Bir saniye.
yedi yaşında.
İlk iş günü yanında kitaplarımı taşımak için güzel bir sırt çantası alabiliriz. Sanırım markette bir tane görmüştüm. Bu harika fikir.
Paramız var mı?
Sana bir tane amaç için önce kaçacak mıyız bakalım diyelim bence.
Paramız var mı?
Bilmiyorum. Ben bunu karşılayacak durumum var mı bilmiyorum Karin.
Markete git bakalım.
Önce bir şey söyleyeceğim.
Çanta istiyor okula başlar başlamaz.
Abi bak bunları bir almamız lazım.
Paramız gitti, farkında mısın?
E ne yapayım?
Paramız gitti. on beş liramız kaldı. Gerek.
Okula gideceğim bari temiz git.
Okula gidecek.
Ama nedense yemek yediremedik ya.
Tertemiz oldunuz. Şimdi yemek vakti. Mektup da gelmiş.
Bir şey oldu. Şunları da bir okuyalım arkadaşlar seri bir şekilde.
Sanırım işle alakalı bir şey mi acaba?
Ne olduğunu görmedim ama. Karin'le harika anılar falan filan.
Yemek yemişler.
Evet, gergin. Okula gidiyoruz arkadaşlar artık.
Gergin. Hadi okula gidelim.
Beni okula bile üzgünüm Karin, işe geç kalamam.
Bırakma, kendi gitsin. Kötü davranacağız demiştik. Aynen böyle söyle. Kendisi gitsin. İşe gideceğiz biz de.
Biraz üzüldüm ama ya. Anladım, okuldan sonra görüşürüz. Sadece iyi ve kibar olarak kesin konuşunca öğretmene söylersin.
Görüşürüz.
Biri sana sorun çıkarsa öğretmene söylersin. Herkes kolunu göster. Tamam, böyle söyledim.
Herkese iyi davranacağım diyor.
Bir de bu Karin seri katil falan oluyormuş arkadaşlar.
Ayrıca Liv benden daha arsız. Duydun mu?
Karin okula gelmek dışarı çıkın ve kırmızı binaya doğru gidin diyor. Hadi gidelim.
Kırmızı bina okulmuş arkadaşlar. Okula gidiyoruz.
Sonra da işe gittim bu arada.
Siz okula gidiyor musunuz? Yorumlara yazın. Okulu seviyor musunuz? Okulda neler yapıyorsunuz? Eğleniyor musunuz? Hepsini okumak istiyorum çünkü okulu çok özledim.
Evet, okul güzeldir bu arada arkadaşlar.
Ben lise yıllarımı özledim. Sen?
Ben geldim. Üzgün. Neden üzgünsün? Okula gittin ya.
Okulda ilk günün nasıldı de.
Sorun ne Kadir'in diyeceğim. Çok okul çok tuhaftı, hiç güzel değildi. Birkaç arkadaş edinmeye çalışıyordum ama şey herkes bana dik dik bakıp durdu ve benimle konuşmadı diyor.
Niye kızımıza böyle davranmışlar? Giderim onları var ya.
Ne nesi var bu çocukların diyeceğim.
Gerçekten çok kötülerdi diyor. Bir baba olarak yarın okula gitmen lazım. Ben seninle gelirim de.
Korkunç. Haklısın.
Çok tatlı ve sinirli.
Sinirlendi. Onları hiç sevmedim. Onları öldürebiliriz. <laughs> Evet doğru, aptallar.
Aptallar dedi. Sen uyu, yemeğini ye.
Abi ben niye yemek yediremiyorum sana?
Yarın senle ben okula geleceğim, tamam mı kızım? Kötü davranmak içimden gelmiyor ya. Kötü davranacağım diyorum ama olmuyor.
Bir daha git diyor. Nereye gideceğiz?
Paramız yok, alamazsın.
Abi alıyorum ama nedense...
Çalışmamız lazım. Hayır bak, paramız yok.
Aldım şimdi, o yüzden para bitti. Yemek yediremiyorum çocuğa. Açlıktan ölecek çocuğum.
Dolapta falan mı acaba? Bak buradaymış, gördün mü?
Ha. Arkadaş. Ne bileyim ben ya.
Aferin sana. Saçların çok tatlı.
Öğretmenim yarın birinden sorun yanıtlamasını isteyebilir. Evet tabii ki bugün yapmak için hiç vaktim yok. Üzgünüm canım.
Ödev yapmayacağım dedi.
Ödev yapamayacağım o zaman diyor.
Biz yardım etmezsek ödev yapmayacakmış.
Edemem yardım. Zaten ona yemek hazırlıyorum sabahtan beri.
Çok yoruldun değil mi?
Önce yemek, önce yemek, önce yemek.
Yemek yemeden uyuyamazsın. Hayır. Ye bakalım, ye bakalım. Aferin. Şimdi uyku vakti.
E tamam ama yemek kısmına bir türlü gelemedik.
Yemiyor. Sevmiyor nedense.
Hadi aç karnına uyu, bir şey olmaz. Bugünlük de böyle uyu.
Yarın sabah ben ona kahvaltı hazırlarım.
Tabii tabii. Öğretmen bazen bile beni kötü gibi görüyor, görünüyordu. Her şey yoluna girecek, büyümekle karşılaşmak ders almak demektir. Sanırım artık yetişkin olmak istemiyorum diyor. Ah sen bana bir hikaye okuyabilir misin?
Ya büyümek istemiyor. O, oku ya, oku, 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 oku. Okuyalım, okuyalım, okuyalım.
Okuyamam dedi.
Üzgünüm, iyi geceler dedi. Öykü sana üzgünüm dese kafayı yersin. Şu an bu çocuğa niye böyle vicdansızlıklar...
Çünkü gerçek bir çocuk yok ortada. Yoksa belki üzülürdüm ama sonuçta şey.
Ya ben önce bir böyle kötü davranalım falan diyorum ama çarşamba oldu, okulun ikinci günü.
Uyu kız. Hmm.
Hadi bakalım okula gidiyoruz.
Abi yemek yesene ya.
Keşke okula biz de gitsek onunla.
Bir sırt çanta. Bak ama durmadan bir şey istiyor ya. Sırt çantam yok diyor şimdi. Diğer çocukların kitaplarının sırt çantaları var.
Ama kitaplarını neyle götürsün?
Para harcamamız gereken çok daha önemli şeyler var.
Bu adil değil diyor. Çok üzüldü arkadaşlar.
Şimdi bir saniye. Yemek yedirebiliyorsak yemek yedirelim artık.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Herkes şu anda video like atsın. Her like bir T L arkadaşlar. Karine çanta almamızı istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Bu arada hala abone değilseniz gerçekten küseceğim.
Reklam sırt çantanız birkaç renk modelimiz var.
Abone de olun.
Hadi lan git. Bir de çocuğa çanta aldıracaklar bana zorla. Abi bir şey söyleyeceğim. Biz yemek niye yediremiyoruz bu çocuğa?
Şu uçtaki tokalarım benim tokalarım gibi değil mi? Benim de vardı böyle tokalarım. Çok tatlı.
Sadece bunları yapabiliyorum nedense. Yemek yediremiyorum bu arada.
Karin.
Ben gitmek istediğimden emin değilim diyor.
Okula gitmek istemiyor.
Kötü baba olmak üzereyim ha.
Okula gitmek istemiyor. Ne yapacağız? Sırt çantası yok diye gitmiyor. Alalım ya. Evet de evet de tamam evet de. Ya gerçekten ama gitmek istemiyor.
Emin değilim diyeyim mi?
Evet de. Bak ölecek çocuk mutsuzluktan ya. Çok özür dilerim küçüğüm de tamam. Çanta alamayacağımızı söyledik.
Ay ben böyle üzüldüm şu an.
Çantasız okula sen gider miydin?
Git. Ben işe gidiyorum, fabrikada eşek gibi çalışıyorum.
Yazık. Yazık ama gerçekten. Şu an ben çok üzüldüm. Fazla mesai yapsaydın ya. Bak para kazandık.
Bugün biri bana kötü bir söz söyledi. Benim bir... Ney?
Evlat edindiğimizi biliyor. Ama
Bizim ailemiz onlardan çok daha iyi. Biz o aptallardan çok daha iyi. Çok ayıp. Böyle şeyler söyleme kızım.
sen niye böyle şeyler konuşuyorsun? Hii. Söyleyelim mi?
Neden bana piç dediler diyor. Keşke şey yanıtı olsa çünkü <laughs> Tabii ki de öyle bir şey demezdim.
Ya hayır öyle şeyler söyleme.
Bu kelime sadece bilinen evli olmadığı anlamına geliyor ki bu doğru. Neden bilmiyorum Karin. Bunlar öğrenmek için en önemli şey çok gençsin diyelim.
Gençsin niye diyorsun çocuğa?
Daha çocuksun yani.
İleride öğrenecek mi anlamını? Anlamını merak edecek o zaman.
Lütfen söz vermelisin.
Söz ver ya. Bence söz ver.
İlla söz verdirecek zaten anladığım kadarıyla.
Tamam söz veriyoruz.
Tamam deniyorum deniyorum tamam he. Bakacağız. Duruma göre.
Ailesi kim acaba?
Emin değilim.
Ailesi kim acaba? Karin'in annesiyle konuşacağız. Hayır ben buna hazır değilim. Ben kızımı vermem. Ben onu seviyorum.
Ana annesini bulduk lan.
Annesinin adı Siri. kırk bir yaşında.
Ve Strangata'da. Oğlum adresine kadar bulduk.
Adresini de biliyoruz. Bence bunu söylemeliyiz kızımıza.
Mektubu yolladım vallahi Kamoş. İç çekiş güzel bir şeyler yapabilir miyiz?
Tabii ki de. Ama annesini bulduk.
Hadi bir şey. Senin neyin neşeleneceğini bilmiyorum.
Çok üzülüyorum şu an.
Çıkmaya neresine yüzgün sakın şunu ersin. Hadi birlikte. Dışarı çıksın ya. Güzel. Hadi git.
Çok üzgün bu bebek ya.
Ne yapacağız şimdi? Nereye gidiyoruz?
Ormana geldik.
Yine mantar toplamaya geldik.
Akşam oldu. Yine çok eğlendik de bence. Hiç eğlenmedik ama.
<laughs>
Karin çok sıkıcı bir hayat yaşamıyor mu ya?
E, evet ama karına yemek yediremiyoruz biz. Ne olacak bu iş?
Bence Karin en son açlıktan. Bence yemek istemiyor. Ona annesini bulursak belki o zaman mutlu olabilir.
Akşama kaldık, o yüzden mi yine yemek istemiyor acaba? Uyku vakti Karin. Hadi yat bakalım.
Uyu bakın.
Diyor ki diğer çocuklar düşündüğüm kadar eğlenceli değil. Çok hayal kurmuş. Yani diğer çocuklarla çok güzel vakit geçireceğini okulun ilk gününde falan diye düşünmüş.
Evet. Öykü de böyle hayaller kuruyor.
Ama arkadaşlar okul her zaman çok güzel olmuyor. <laughs>
Okul her zaman oyun oynanacak bir yer değil. Orada eğitim görüyoruz sonuçta. Bir şeyler öğreniyoruz. Tabii ki arkadaşlarımız olacak ama hayatta kötü insanlar da var arkadaşlar. Evet, artık büyüdün.
Bütün dünya. Aa, bu gerçekten büyük.
Çok üzgün. Ya gıdıklıyor musun?
Sen de benim için doğru kişisin. Bana çok iyi bakıyorsun.
Evet, biz seni seviyoruz lütfen.
Artık büyüdüğüme göre ben de sana bakacağım. Evet ya, git çalış bir yerde, para getir eve ya.
Al ev. Seni üzdüysem özür dilerim diyor. Duyuyorsa üzülecek, öyle söyleme.
Başka bebeğine ihtiyacım yok, sana sahibim. Hemen hemen cevap verelim. <coughs> Sadece onlar hakkında bir şeyler bilmek güzel olurdu. Ne bulacağım bileceğim, bakacağım, yatma vakti. Hadi.
Annesini niye bu kadar merak ediyor?
E yani şimdi ne olursa olsun annesi.
Ama ben ona annelik yapamıyorum Mimi'ye.
Uyumadan önce bir hikaye güzel olur. Zamanım var mı? Olmaz. Belki yarın. Üzgünüm.
Çocuğa çok kötü davranıyoruz.
Çalışma odasına bir günlük eklendi. Günlük yazıyoruz onun için.
Ve çok üzülecek.
Ha pardon, şuna basmamız gerekiyor.
Ayın yirmi ikisiydi, yirmi üçü yani Perşembe günü arkadaşlar. Yeni bir güne günaydın. Çok açım.
Ben çok açım.
Sonunda acıktı.
İşte geldim. Bence de acıkmış olman normal kanka.
Artık yemek ye.
Fabrikada yeterli personel maaşlara zam mı verdi, işe son mu verdi?
Gazete mi yedi? Hii.
Ha.
Yemeğimiz yok.
Hemen yemek almaya, hemen yemek almaya, hemen yemek almaya.
Bence dün işte çalışıp kazandığım paralarla ona biraz peynir ve havuç alalım. Evet. Götürelim Karine ve yemek yesin. Çünkü çok acıkmış.
Evimiz hangisiydi? Ha, burada evimiz. Şimdi yemek yerine geliyorum. Bunu yapıyorum.
Aç bakalım ağzını. Yine mantar verdik.
Ama veremiyorum nedense.
Evet, yemiyor, beğenmiyor.
Hani yemek nerede? Arkadaşlar neyi yanlış yapıyoruz? Yorumlara yazın. Çünkü ben orada yemeği yapıyorum, buraya getiriyorum ama yemeği veremiyorum nedense.
Bir daha markete gidelim.
Üste mi basacağım diyeceğim. Hayır. Hayır. E burası işte abi.
Nerede bu yemekler? Bence Karin kendi yemek istemiyor.
Duş da aldırmıyor kendine.
Bir şey istiyor.
Keşke bir sırt çantam olsaydı.
Sırt çantası almadan bence bu kız mutlu olmayacak.
Yine aynı konu. Öyle mi diyorsun?
Artık bir sırt çantası almalıyız.
Arkadaşlar sizce alayım, yorumlara yazın. Emin olamıyorum yani, alsam mı almasam mı?
Alalım. Niye almıyoruz ki?
Ya bir sırt çantası ne kadar?
Fazla mesai yap.
Bak fazla mesai kalıyorum.
Fazla mesai yap ya. Çalış ya. Babasın sen, babasın. Çalışmak zorundasın, tamam mı?
Ah eve geldim. Bu pislik ne ya?
Ya her gün okuldan böyle pis geliyor arkadaşlar. Ben gerçekten bu çocuktan birazcık bıktım yani. Pis pis uyut bence. Duş almasın. Duş aldırıyoruz, yarın geri kirleniyor.
Evet. Şey diyecekler şimdi arkadaşlar da, siz öyküye böyle mi davranıyorsunuz?
Ama Karin biraz yaramaz bir çocuk. Ve ona iyi davranıyoruz, yine de mutlu olmuyor.
Yatma saati geçti. Hadi uyu. Uyu.
İyi geceler. Seni seviyorum.
Bir saniye.
Her ne olursa olsun. Yaramaz bir çocuk da olsan.
Günlük yazmamız lazım. Günlük. Uyutuyoruz.
Ve ayın yirmi dördü yani cuma oldu arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın.
Bir mektubumuz var. Mahalle konseyi bir uyarıdır. Mahallede Almanca konuşması konusunda çok sayıda şikayet aldık. Bu kabul edilemez. Derhal durdurulmalıdır diyor. Aa, Almanya.
Alman bir bebeğimiz var.
Bir şey söyleyeceğim. Uyuyacağım mı kız bu saatte?
Yaptığı resimlerin güzelliğine bak. Uykun mu geldi?
Bilmiyorum ama eksik görünüyor.
Uyuma. Daha yeni uyandın.
Yemek almamız lazım.
Yemek yemesi lazım. Sen her gün para kazanıyorsun ama yemeği alamıyoruz.
Bilmiyorum valla. Çocuğa beş gündür yemek yediremiyoruz arkadaşlar.
Evet, beş gündür yemek yemiyor. En son gerçekten açlıktan ölecek, ben ağlarım bir şey olursa. Karine bir şey olursa ağlar mısın?
Bir şey oldu, ne oldu?
Bence artık Karin iyi değil.
Artık tahta yediriyoruz çocuğa.
Karin'e bir şey olursa ağlar mısın?
Ya şu an üzülürüm ya, o kadar iyi baktık. Kitaplarım çok ağır, keşke bir çantam olsaydı.
Şu kızı artık çanta al yeter.
Nasıl alacağım? Bilmiyorum ki nasıl alacağım ya.
Git çalış.
İyi bir kere reddettik.
Bak yetmiş beş T L'miz var. Git bir, git bir çanta almaya gidelim. Fazla mesai yap.
Fazla mesaiye kalamıyorum bu arada.
Ya neden? Ya para lazım benim.
Ben geldim. Bugün herkes çok heyecanlıydı. Bay Solheim öğretmenimiz olması gerekiyordu ama çalışmıyor. Neden bilmiyorum. Bay Berk adında bir farklı bir öğretmen geldi. Nasıl biri olacağını merak ediyorum. Umarım, umarım bana Bayan Hudson'dan daha iyi davranır. Bir çift çantası <laughs> iyi olurdu.
Tamam da alacağız da. Alacağız da.
E, diyemiyorum.
Ya arkadaşlar yemek de yemiyor. Çanta da alamıyoruz. Bildiğiniz kızımıza çok kötü davranıyoruz şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Sırt çantası satıyor mu abi bura?
Hayır. Aha gördüm. iki yüz, iki yüz T L. Abi çanta orada iki yüz T L.
Alamıyorum. Keşke alabilsem ama alamıyorum.
Paramızı başka şeylere harcama bari. Para biriktirelim.
Tarak aldım ama kızıma.
iki yüz T L'ymiş arkadaşlar.
Tarağı nerede kullanacağım?
Saçlarını tarayacağız. Banyoda bence. Çok tatlı. Böyle kalsın. Evet böyle kalsın. Saçları çok güzel oldu.
Evet, güzel oldu bu arada.
Ben seni yerim. Ya Karin. Ya ben çok duygulandım.
Ya kız tahta.
Hadi yemek ye.
Nefesi kesildi çocuğun tahta yemekten.
Aşkım. Aç çünkü.
Bir balık oltası, artık leziz balıklar yakalayabiliriz. Evet abi, bir şeyler yapalım ya.
Balık yakalamaya gidelim. Bence de bu çok mantıklı. Balık yakalayalım ve balık yiyelim. Hem de para harcamadan yemek sahibi olmuş oluruz.
Nasıl yapacağız kanka onu? Birlikte bir şeyler yapabilir miyiz?
Yapalım.
Şu an zamanım yok.
Sen bu kızı hep erteliyorsun.
Birlikte bir şey yapabilir miyiz? Tamam tamam hadi yapalım. Hadi bir şey saklamaç oynayalım. Bir şeyler çizelim. Hadi tamam çizelim hadi bir şeyler.
Hadi resim yapalım. Bir tane tilki yaptık, ağaç yaptık, gökyüzü yaptık ve otlar yaptık.
Hoppa. Yatağımı istiyorum. Yat uyu o zaman.
İyi geceler bebeğim, seni seviyorum.
Saat kaç olmuş? Zamanım yok, yat uyu. Hayır belki yarın hadi.
Sen kötü bir babasın, seni sevmeyecekler şimdi. Ayın yirmi beşi yani cumartesi, hafta sonu, bugün okul yok.
Yine cumartesi. Evet. Evet gerçekten çok istiyorum okul kitaplarımı korumak için.
Ya alacağız tamam.
Evet çok gelirse market çoktan kapanmış olur. Lütfen rica ediyorum lütfen. Üzgünüm karım, buna param...
Alacağım de, alacağım.
Pekala alacağım.
Markete gidelim mi bakalım mı?
Ya tamam da paramız yetmiyor arkadaşlar. Farkında mısınız? Çalışmamız gerekiyor.
Sadece on T L'miz var, iki yüz T L lazım.
Alamıyoruz.
Bence çalışıp para kazanmalısın artık.
E ben buna yemek alıyorum. Param boşa gitti benim bu kadar aldığım yemek.
Ya, ya sana burada demek istiyor ki çocuğa çanta al. Çanta almadan karı mutlu olmayacak. Yemek istemiyor. Çanta almadığımız sürece o yemek yemeyecek.
Tamam nereye gidiyor bu?
Bu okula gidiyor. Biz de şimdi çalışmaya gideceğiz ve para gelecek hesabımıza.
Heh çalışalım. Okey tamam çanta alacağım. Eğer parasını kazanırsam alacağım.
Mesai de yap.
Mesai yaparım, sıkıntı yok.
Mesai de yap. iki yüz T L ama.
Kızım için çalışıyorum zaten arkadaşlar.
Bak.
Fazla mesai yap.
Evet. Ay inşallah iki yüz T L'miz olur. Hadi hadi hadi.
Aa ama.
yüz on T L'miz var.
Ah sonunda eve döndün.
Bugün uyuyalım. Yarın yine çalışalım. Yarın akşam çanta alacağız. Söz.
Evet tamam.
Karin yarın akşam çanta alacağız.
Yemek yemiyor çocuk çanta almadık diye.
Çanta almadım diye yemek yemiyor. Taktı kafayı çantaya.
Ondan dolayı.
Ya bu kadar mı önemli?
Psikopat.
Bence hemen uyusun, hemen uyusun.
Bence de uyu. Hadi uyu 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 uyu.
Yarın çünkü çanta alacağız. Ama bugünden söylemeyelim ki yarın çok sevinsin.
Tamam.
Şimdi sen bugün işe gidiyorsun, fazla mesai yapıyorsun. Ben sana güzel güzel yemekler hazırlıyorum.
Niye bu kadar çalıştırıyorsunuz beni?
Sen hep çalışıyorsun ya.
Lee biraz yaban mersini bulmuştuk. Onları da toplayabiliriz demiş. Hadi.
Eğlenceli vakit geçiriyoruz arkadaşlar. Taş sektireceğiz. Oo.
Balık var. Balık.
Balık gördüm. At oltayı.
At at. Balık yakalarsak en azından para harcamadan bugün yemek yeriz. Paramızla da bir tane çanta alırız.
Aldım. Ben çok açım, neden beni beslemiyorsun? Kızım alıyorum yiyecek, yediremiyorum. Aa.
Ne? Karin kaçtı!
Yemek yedirmeyince demek ki böyle oluyor arkadaşlar, öğrenmiş olduk.
Ya aşkım ya niye böyle yaptın? Çocuğa bir çanta almadın, yemek yedirmedin.
Ya çanta almadım okey de yemek yediremedik diye kaçtı.
Ya ben çanta al diye yalvardım, gördünüz değil mi arkadaşlar?
E, balık yakalamıştım, yiyecektik onu.
Ben iyi anneyim, o kötü bir baba. Sizce yorumlara yazın. Karin nereye kaçtı? Karin'i nasıl geri getireceğiz ve bu serinin devam gelsin istiyor musunuz?
Ve bu videonun devamı gelsin mi? Bunu bayağı bir seri haline getirmeyi düşünüyoruz bu arada.
Evet, bu oyunu ben çok sevdim.
Bugün kötü davrandık ama bir de sıradaki de iyi davranalım.
Karin'e annelik babalık yapalım bence ömür boyu. Eğer bu videoyu sevdiyseniz video tam yirmi bin like gelirse bu videonun serisinin devam gelir arkadaşlar. Videonun sonuna geldik.
Ve videolarda benim de olmamı istiyorlarsa bunu yorumlarda belirtmeyi unutmasınlar.
Videoyu ben... Evet.
Sizleri seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.